Gelmedi mi daha? Beraber çıkmıştık.
Bilemiyorum efendim.
Bilerek bekletiyor. Yeter bu kadar beklediğim. Göz altında değilim, bir şey değilim.
Efendim lütfen bizi zor durumda bırakmayın.
Bizi rahatsız etmeyin.
Göz altında mıyım Sayın Başsavcım? Polis bekletmek ne demek?
Bunların hazırlanmasını bekledik. Bak bakalım güzel olmuş mu?
Bu ne?
Turan Ersoy'un içeri girişinden Yurdal Sargun'dan aldığı rüşvete kadar olan her şey. Dahası da var. Hastanedeki hemşire ve hasta bakıcıyla da konuşacağız. Bakalım neler karıştırdın. Hepsini tek tek öğreneceğiz.
Bunların hepsi sadece iddia. Kanıtlanmış, ispatlanmış bir şey yok.
Davalar iddialar üzerine açılır. Başka işlerle uğraşmaktan savcılığı unuttunuz tabii.
Şu an özgür olduğumu bilecek kadar savcıyım. Merak etmeyin.
Ben diyene kadar değilsin. Burada yazılanların hepsinin teker teker hesabını vereceksin.
Ama gitsem hiçbir şey yapamazsınız.
Başsavcım.
Burada bekleyeceksin. Bu konuşma daha bitmedi.
Bana çay tost bir şey ayarlayın.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.